Selam arkadaşlar. Bugün size evde yastık kılıfınızı böyle hazır çiçeklerle süslemeye göstereceğim. Böyle sizin de sade yastık kılıfınız varsa onu evde hasant bir usulla örmeden böyle ütüyle böyle yapıştırabilirsiniz. Çok güzel oluyor. İsterseniz cehizlerinize de koyabilirsiniz. Böyle bir şey oluşuyor. Çok güzel. Her renkleri var. Ne renkte isteseniz çiçekler de ayrı ayrı. İsterseniz böyle sarıları da var. Griler de var. Her renkte var. Kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Çok güzel. Böyle ütüyle yapıştırıyorsunuz. Ben şimdi yapıştırmıyorum çünkü bunu sizlere göstereceğim. Böyle çok güzel gözüküyor. Yastık kılıflarına, çarşaflara böyle ütüyle yapabilirsiniz. Böyle beyazı var. Her bir rengi var. Kendi zevkinize kalmış. Beyaz da alıp yapabilirsiniz böyle. Evde vakti olmayanlar, örgü işi yapamayanlar böyle çiçeklerle cehizlerini böyle süsleyebilirler. Çok güzel gözüküyor. Ne cüre deseniz her cür çiçeklerle yapabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış. Bir de arkadaşlar sizin de böyle şeyin cinsiniz varsa evde, biz buna cins diyoruz. Siz de mont diyorlar galiba. Bilmiyorum, biraz Azer olduğum için biraz dilleri karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Eğer sizin de böyle bir şeyiniz varsa, çok sadedirse, desen yapmak istiyorsanız çocuk için, kendiniz için, çocuk için ben böyle bir şey aldım. Arkasına böyle bir şey yapabilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Çocuklarınız için çok güzel bir şey. Karşısına da yapabilirsiniz. Kendinize kalmış yani. Kendiniz nereye isterseniz yani orada ben arkada daha uygun buldum. Arkada daha güzel gözüküyor. Kendim için de böyle bir şey aldım. Bunu kendim için kullanabilirim. Çok güzel gözüküyor. Siz de böyle evde giysilerinizi değiştirmek isterseniz bak, çok güzel gözüküyor. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz.
Yine de bu çiçeklerle de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle çiçek de koyabilirsiniz buraya. Beyazı olsun, çok güzel gözüküyor. Her renk, ne renk isterseniz yani o renkte kullanabilirsiniz. Ben bu rengi çok sevdim. Çünkü burasıyla da çok güzel uyuyor. Yani herkese tavsiye ederim. Çok güzel kılıflarda falan, yastık üzerinde çok güzel gözüküyor.